Meydana bir e, imparatorluk arenası yaptı. Ara derken burada savaş oyunları da yapılıyordu. Halk e, at yarışları da yapılıyordu. E, diğer tiyatral gösteriler, spor aktiviteleri hepsi yapılıyordu. İmparator halkına sesleniyordu. Konstantin döneminde e, buraya bir imparatorluk sarayı yapıldı. İmparatorluk sarayının önüne aynen İtalya Roma'daki gibi bir Circus Maximus yapıldı. Tam şu an hipodromun olduğu yerde e, burada bir spine duvarı vardı. Şimdi U şeklinde bu resimlerle de göstereceğim. Yüksek bir spine duvarı vardı bu e, hipodromun sonunda. Bir kısmı Romalıların kendi yaptığı anıtlar, bir kısmı dünyadan getirilmiş anıtlar. E, atlı arabalar bu size bahsettiğimiz spine duvarının etrafında tur atıyordu. Ortalama yedi dönüş yapıyordu. Yaklaşık altı bin beş yüz metre demek bu yedi defa dönmesi. Ve yedincide kim önce ulaşmışsa o birinci oluyordu. İstanbul Doğu Roma dünyanın en önemli